Evet, burada inşaat alanında kum bulduk. Burada çılgınlar gibi eğleniyorlar. Evet, Kuzey burada kum mu bulduk? Tırmandın mı kuma? İnşaat var mı?
Uraz geldi. Şimdi o.
Kuzey düşeceksiniz.
Aa! Kaydırdım. Ay. Ben birazdan daha aşağı.
Bu inşaat kumu mu? Ne yapıyorlar burada?
Ay Uraz'ı bir düşen şöyle.
Hayır sakın. Nasıl kum, yumuşak mı? Yağmur yağmış, ıslanmış değil mi?
Aa, kayacağım.
Evet, kayarsın, kayarsın. Düşeceksin. Dikkatli olun. Eczaneden şeker aldık, onları yiyorsunuz değil mi?
Evet. Aa!
Vitamin şekerleri. Düşme.
Yallah. Çıkacağım, çıkacağım.
<laughs>
Allah.
Hadi yasak saati başlıyor, kaçalım. Bu kum çok zevkli ama ya, değil mi?
Aa, ben aşağılara iniyorum.
<laughs> Kuzey.
Şimdi geçeceğim. Buradan çıkabilirim.
Ay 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 Uraz. <laughs> Uraz kaydı. Kuzey, kum takımlarımız olsa burada hemen kale yapardık değil mi?
Aa, küreğimiz vardı. Bunlarla oynardık böyle.
Evet. Burada inşaat var.
Selam.
Uraz her yerin kum oldu. Ah.
Ha, ah. Okul üstü kum oldu ya.
Uraz o çubuğu at anneciğim elinden. At, yerine gelir. At onu.
Anne ayağıma kum girdi.
Girer tabii oğlum, her yer kum.
Attım. Alabilirsin anne.
Tamam. İtme itme.
<laughs>
Uraz. Ya Allah.
Şimdi birazcık geziyorum.
Ne yaptın Kuzey, her yerin kum oldu. Kalk. Kalk bakalım.
Şimdi arabam.
Eyvah eyvah. Eve nasıl sokacağız seni?
Bak. Şakarsın işte.
Uraz senin bu halin ne Uraz?
Bırak.
Senin bu halin.
Ben bunu yaptım.
Hadi gel.
Bunu atladım. Şu an açtım. Açacağım bu arada. Bir şeyler açacağım. Açılmıyor, bu nasıl kum? Bu nasıl?
Bu nasıl kum? Nasıl kum? Uraz neredesin? <laughs> Tırmanıyor Uraz bak.
Taşçı, taşçı, taşçı. Gel. <laughs>
Uraz ellerin mi üşüdü? Ay burnunda kıpkırmızı oldu. Hadi gidelim.
Gitmiyorum.
Hadi gidiyoruz. Gel anneciğim. Galiba yattınız orada. Ha? Uraz ne yapıyorsun? <laughs> Kuzey bir şekerini bitiremedi. Yavaş yavaş.
Ben bir şey daha. Ama bir şey.
<laughs> Uraz abisine yalvarıyor bana da verdi. Sen bitirdin kendininkini.
Ama şimdi ben yemeyeceğim şimdi. Deney yapacağım.
Nasıl bir deney?
Böyle
Onu bir ağzına sokamazsın ama.
sokmayacağım.
Kumlu şeker oldu. Ay.
<laughs>
Ver çöpe atalım onu.
Hayır, bunu Ömer, bunun fotoğrafını Ömer'lere at.
Anne bak bu.
At hadi.